Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Arapçada aidiyet ile ilgili örnekler vereceğim. İlk örneğimiz ben. Yani ene. Ene Arapçada ben anlamına gelir. Benim derken li. Li benim. Bana ileyye. Benden minni. Bende indi. Bende ene eydan. Ene muallim. Ben öğretmenim. Muallim öğretmen. Benim derdiğimiz zaman da li kelimesini kullanırız. Bana ileyye. Benden minni. Bende indi. İndi kalem. Kalemim var. Bende kalem var. Bende ene eydan. Ene eydan esebu ila beyt. Ben de eve gidiyorum şeklinde cümle kurabiliriz. Bu aidiyet kelimeleri oldukça önemli. İletişim halinde bunları Araplarla rahatlıkla kullanabilirsiniz.